Kötü komşu senden intikam almak için geldi. Bunlar senin miydi? Ne kadar iğrençler. Artık bana yirmi köşeme, köşeme. Kalktım. Bu dünya bana. Kalktım. Yine işim bitti. Kafana bunu. Ah, bakalım. Hadi gel. Hadi gel. Ama beni yenme.
Bıçaklarım.
Hayır, bıçak mı? Bana sökmez.
Sıkıştılar.
Şimdi bunu senin kafana vuracağım. Al bakalım bunu da. Ve işi bitti. Artık dünyayı kurtarabilirim. Kendi pençemi kendine sokacağım.
Kötü komşuya kadar kolay gelemezsin. Ah.
Evet. Ah,
İşlemez.
ah, kalktım.
Artık işin bitti.
Kal bitmedi. Ben asla ölmem. Oh.
Au. Ay.
Al bakalım. Ah.
Olamaz.
İntikamımı aldım. Buradaki işim bitti. Görüşürüz kötü komşunun evi.